Özellikle Torreira ile ikisini yan yana olunca savunmanın önünde ya bu takım Galatasaray bana geçen programda da söyledim. Avrupa hayal ettiriyor. Yani Süper Lig tamam ama bu takımdan ben artık Avrupa'da bir şey bekliyorum. Tabii Şampiyonlar Ligi şampiyonluğundan bahsetmiyorum. Bizim Türkiye standartlarında tarihimiz boyunca yapabildiklerimiz sınırları zorlamak.
Önce gruplara kalmak, gruplardan çıkabilmek.
Evet. Oraları hayal ettiriyor.
Ya şeyde, tabii tabii.
Özür dilerim. Bu oyuncular konuşulunca yerli yabancı tartışması da oluyor. Yani Galatasaray'a sol beke yabancı yazdık. Torreira'nın yanına yine yabancı yazdık. Zaniolo'yu yazdık vesaire. Yerli kim yazılacak diyor. Icardi'nin de gelmesiyle beraber bence takım dengesi de Galatasaray'da yerli açısından pozitif. Çünkü bu Avrupa takımı.
Evet.
Avrupa'ya rahatça yazarsın ama içeride mesela şöyle düşünelim. Şampiyonlar Ligi oynuyorsun. Angelino, Paredes, Torreira, Zaniolo, Icardi hepsini attın. Sonraki hafta içeride mesela sol beke Kazımcan'ı yazsak çok mu Galatasaray, ya son hallerinden bahsediyoruz.
Yo.
Çok mu aşağı çekilir? Hayır.
Fener maçı da gayet iyiydi.
Aynen.
Barış Alper'i yazsak ön tarafa, Zaniolo'yu,
Aynen.
Çok sıkıştım Berkan'a yaz.
Rashica'yı kesip Berkan'ı orta sahaya Paredes'in yerine yazsak çok mu aşağı iniyor? Hala kamptaki belki Yunus tekrar Adana Demirspor yapacak.
Evet.
Yusuf'a mavi kart çıkıyor. Belki Yusuf oh be diyecek, rahatlayacak. Hani Galatasaray bu açıdan da o kadar sıkıntılı değil. Çok yüksek perdede bir takım. Paredes de çok ciddi artı yazan bir oyuncu. Sen de iyi takip ediyorsun Paredes'i.
Evet.
Senin de yorumun önemli.
Paredes yani üstün özellikli futbolcu, yani burada orta sahayı oldukça zenginleştirebilecek özellikle bir isim Galatasaray'da. Zaten Galatasaray son transfer dönemiyle beraber, geçen sezonkiyle beraber yıldızlarla dolu bir takım haline geldi ve şampiyonluğa da hem tabii ki tecrübesi hem takımın burada koymuş olduğu karakterle beraber yıldızların da burada katkısını yadsıyamayız, inkar edemeyiz ve bunun da üzerine koymaya devam ediyor Galatasaray. Bu çok önemli. Yani Avrupa'da özellikle bir yerlere gelmek istiyorsanız bunları yapmanız gerekiyor. Türkiye içerisinden, Süper Lig içerisinden alacağınız oyuncular sizi Süper Lig içerisinde başarılı yapar. Ama Avrupa'da başarılı yapmaz. Bu yüzden bence Galatasaray'ın attığı adımlar doğru adımlar ama tabii ki maliyet de burada önemli. Mesela Galatasaray çıkıp bir futbolcuya 10 milyon euro maaş verebiliyor. Fenerbahçe verebiliyor mu veya Beşiktaş verebiliyor mu? Bunlar da belirleyici unsurlar tabii ki. Ama Galatasaray'ın burada ekonomik bir gücünün olduğu ortada. Bu yüzden Galatasaray'ın özellikle orta saha hattına önemli bir kalite artı bir yazacaktır bence. Zaten kaliteli bir orta sahası vardı. Bir artı bir daha eklemiş olacak. Rakiplerinin de bu anlamda önüne geçmiş olacak. Yani bu net Beşiktaş'ın da Fenerbahçe'nin de kalite anlamında önüne geçmiş olacak. İsim olarak kağıt üzerinde bu böyle olacak. Ama tabii ki sezon sonunda Tabelada gözüken sonuç önemli olacak. Senin görüşlerine Paredes'le ilgili?
Şimdi Paredes Arjantin milli takımında oynadığında ki Copa Amerika'yı da kazandı, Dünya Kupası'nda kazandı takımla beraber. Şimdi orada Messi savunma yapmayan bir oyuncu olarak savunma yapmayan bir oyuncunun arkasını süpürüyorlardı. Yani Messi orada sadece sen ofansa takıl, biz senin arkanı kapatırız. Şimdi dolayısıyla bu biraz Icardi'nin de işine gelir. Yani önde oynayan Galatasaray'ın da işine gelir. Arkayı Torreira ve Paredes öyle süpürür ki öndeki oyuncu daha rahat hissederken daha rahat risk alabilir. Bu yüzden özellikle iç sahada Angelino daha rahat çıkacak. Sağ bekte Sacha Boey daha rahat çıkacak. Torreira geçen sene iki kişilik oynadı. Bu sene de aynı performans tek başına sergileyebilir mi zor. Çünkü insan yani bu Avrupa Kupası maçları olacağı için yorulacak, yıpranacak.
Tabii.
Paredes'le beraber hem yükü azalacak hem de dediğim gibi öndeki klas ayakların, öndeki bitirici ayakların savunma zafiyetleri doğal olarak oluşacak. Belki 40'ta oluşmayacak, 75'te oluşacak. O geriye koşuyu yapmadığı zaman orada Paredes tak diye kesecek ya da Torreira tak diye kesecek, Paredes'e verecek. Dolayısıyla bence yani Icardi çok önemli ama sanki Icardi'den sonraki en kritik hamlelerden biri Paredes gibi duruyor. Omurgadaki o kritik noktayı dolduracak isimlerden biri gibi duruyor. Bir de naçizane şimdi bu transferlerin hepsi biterse Paredes, Torreira, Icardi bitti zaten, Angelino. Şimdi işin biz Serkan tabii saha içi kısmını konuşuyor, hakim. Biz de mümkün olan saha içi kısmını konuşuyoruz. Ama bir de işin psikolojik tarafı var. Abi şimdi seremoniye çıktığında bu takım ürkütür yani.
Tabii.
Abi bu takım psikolojik olarak zaten 1-0 önde başlıyor maça. Yani birinin Dünya Kupası var, işte birinin Copa Amerika'sı var, biri Serie A'da en yılın oyuncusu seçilmiş ve yaşları 29, 30, 27, 26 falan yani. Bizim için gençler de bir yandan. Dolayısıyla ürkütücü bir takım kuruyor. Ben bu vizyonu tebrik ediyorum. Ben alkışlıyorum.
Ya biz Paredes'i Torreira'yı konuşuyoruz ama Sergio Oliveira ile ilgili bir haber var mı?
Tabii.
Gideceğine dair,
Yok.
Evet.
gittiğine dair. Kadroda Sergio Oliveira, tamam şimdi saçları kestirdim. Saçlar uzunken bana Sergio Oliveira muhabbeti yapıyorlardı.
Ha.
Şimdi diyor ki hiç konuşmuyorsun diye. Sergio Oliveira da var yani bu takımın içerisinde. İnişli çıkışlı bir sezon geçirdi ama kaliteli bir oyuncu.
Evet.
Başka bir oyunun oynatabilecek bir oyuncu.
Yumuşak karın ama bence Oliveira'ydı. Zaten Şenol Hoca da Galatasaray derbisinde sadece Oliveira üzerine yoğunlaştı ki zaten karşılığında aldı. Galatasaray'ın evet çok derinlikli ve kaliteli bir kadrosu var. Ama o sanki o Yüzüklerin Efendisi'nde o surda bir yer vardı ya, orayı bir patlattılar orayı. Oradaki surdaki bence sıkıntı Oliveira'daydı.
Ama şimdi şu da olacak.
Orayı zorlayıp kazandı Beşiktaş.
Şimdi rekabet olacak, dinlenecek.
Evet.
Paredes var, zorlayacak kendini.
Üç kulvar var tabii ki, derinlik önemli.
Yani bunlar.
Bir de hani her maçın senaryosu ayrı deriz ya. Yani Sergio Oliveira'nın da iyi özelliklerini artık ortaya Paredes'in geldiğini kabul edersek ortaya çıkarabilecek maç oluyor. Yani topun %60'larda Galatasaray'da kalacağı, çok baskı yemeyeceği iç saha maçlarında Sergio Oliveira ile çok rahat oynayabileceksiniz
Evet.
Ya bir de şöyle Sergio Oliveira tamam orada topu kaptırdı.
gibi alternatif senaryo.
Amir'in müthiş bir şey var. Sergio kaptırdı değil mi Beşiktaş maçında?
Evet.
Amir müthiş orada topu kaptı
Amir kaptı.
Sergio uyudu.
ama şimdi bu işler şöyledir. Adam 30 tane çok iyi top çıkarmıştır. Onu konuşmazsın. Gelirsin bak bunu konuşun.
Aynen öyle.
Yani çıkardığı da çok top var. Çünkü Tayland'dan sonra oraya gelince 180 derece değişti oradan top çıkarması Galatasaray'ın.
Evet.
Evet orada bir hata yaptı. Amir uyanık davrandı. Şenol Hoca'na göre plan yaptı ama bir yandan da kaptırmadı ve çıkardığı çok da top var. Onu da söylemek lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi Galatasaray'ın transferindeki Assolist'e geçelim. Burada baş aktöre geçelim.
Icardi.
Icardi transferi. Icardi transferi bitmeye yakın. Burada oyuncunun özellikle Arap Yarımadası'na 30 milyon euroya yakın teklifler aldığını ama eğer Galatasaray 7,5 milyon euro seviyesine çıkarsa bu transferin Galatasaray yönünde olumlu olabileceğini söylemiştik birkaç hafta önce. Hatta o zaman Sinan vardı galiba programda. Sinan şey demişti ya, bu rakamı da herhalde kabul ederse Metin Oktay'ın ardından ikinci simge isim olur demişti ki bugün itibariyle baktığımızda Galatasaray garanti ücretli 7,5'a çıktı bonuslarla beraber. 10 milyon euro seviyesine çıkıyor ve bu bonuslar da şöyle değil işte 50 gol atarsa veya 50 maça çıkarsa değil. Rahat rahat yürüyerek kazanabileceği bonuslarla beraber 10 milyon euro seviyesinde bir teklif yaptı ve Icardi cephesi de bunu kabul etti. Paris Saint-Germain'de de büyük ölçüde anlaşma sağlandı. Burada sadece paperwork dediğimiz kağıt işleri halledilecek. Ondan sonra bu transferin artık gerçekleşmesini bekliyoruz. Yeni sezonda Dzeko, Aboubakar, Icardi üçlüsü Süper Lig'in vitrini olacak ve böyle bir yarış izleyeceğiz. Senden başlayalım Serkan. Ne diyorsun Icardi transferine? Yine yeni yeniden.
Yani 10 milyon tabii iyi para. Yani Türkiye'de yok herhalde böyle bir maaş ödemesi.
Hatırlamıyorum.
Biraz sağlam bir para. Orada sponsor vesaire konuşuluyor.
Evet.
Orada bir sponsor desteği alınacağı konuşuluyor. Onun hesabı kitabı umarım doğru yapılmıştır. Şimdi Icardi böyle bir ekonomik yükle beraber geldiği için az önce söyleyeyim, ben Icardi'den Avrupa'da artık bekliyorum bu golleri. Yani Galatasaray Şampiyonlar Ligi gruplarına kalması, hatta gruplarda da tekrar şahlanmasını bekliyorum. Çünkü kadro da onu vaat ediyor. Icardi de bunu karşılığında bunu vermesi gereken bir ekonomik bir sözleşmeye imza atıyor. Bunu baştan söyleyeyim. Onun dışında Icardi geçen sezon tabii ki birçok gol attı ama golleri değerlendirirken şöyle bakmak lazım. Zaten hani bu işte XG'ler falan çıktıktan sonra buna bir böyle bir alt başlık açtı. Böyle futbolun biraz sıkıcı tarafıyla daha çok ilgilenen bu analistler. Attığın golü değerlendiriyorlar bu sefer. Ya tamam sen işte 20 gol attın da bu goller nasıl goller? 3-0 iken 4-0 mı yaptın? Boş kaleye mi attın? Ya da işte rakip 3-0 öndeyken 4-0 öndeyken sen 4-1 yaptın. O golü mü attın? Bunları inceliyorlar. Buna göre derecelendiriyorlar. Şimdi Icardi'nin attığı gollere bakıyoruz.
Bir kere maç kazandıran goller.
Kesin.
Artı değeri aldı. Genelde 1-0, 2-0, 2-1 yapan goller. Bir artı değer de aldı. Golleri seriye bağladı ve bu seriyi de ligin kırılma döneminde yaptı. Yani Icardi seri gol atmaya başladığında biraz Fenerbahçe ile o kırılmayı yaşadılar. Şampiyonluk kırılmasını. Bir artı değer daha. Bu adamın attığı 20 küsür golün neredeyse yarısından fazlası artı değerli goller. Evet, penaltılar da var içerisinde ama penaltıdan gol atmak demek bu golü değersizleştirmiyor. 1-0'ı da yapan penaltı golü ki penaltının alınmasının da bazılarında zaten Icardi'nin kendisi var pozisyonların içerisinde. Çok değerli goller attığı için, hikaye belirleyici goller attığı için artı değeri çok yüksek.
Evet.
O açıdan çok önemli bir faktör. Bir de şeye baktığımızda 90 dakika başına gol artı asiste baktığımızda maç başına 1.38 istatistik yapmış. Yani neredeyse her maçta bir tane 1.5 gol ya da asisti var toplamda. Zaten ne beklersin ki bir santraforundan yani? Bir tane gol atsın, bir tane asist yapsın. Zaten öp başına koy yani.
Bir de şöyle bir şey var. Icardi öyle bir adam ki kaç golü vardı Icardi'nin bu sene ligde?
23-24 ligde mi?
Yani 23 diyelim.
20'de mi kaldı?
Toplam 23, 20.
Toplam 23-24 golü var.
<laughs> İstese 30 yapar bunu. Dese ki ben 30 gol atacağım, 30 gol atar.
Tabii.
Yani o asistleri yapmasa oynat, hani Kerem'i görmeye çalışıyor, ne bileyim.
Ya o Guti asisti ne istese gol yapardı yani.
Tabii hani işte bravo, Kerem'i görmeye çalışıyor. Arkadan gelen işte Mertens'i görmeye çalışıyor. Adam paylaşımcı. Yani senin verdiğin o attığı gollerin değerinin yanı sıra yani öyle bir istatistik yapardı ki 30 golü çok rahat ulaşırdı. Ama adam oynatmayı ve ben biraz eğlenmeyi de seviyor. Yani sahada ben eğlendiğini ve keyif aldığını çok net görüyorum. Dolayısıyla ben sadece Icardi'nin attığı gol sayısıyla gollerin cinsi, çeşit şeyi çok önemli. Atılan dakikalar vesaire o kısmı önemli ama ben attığı gol sayısından ziyade Icardi ile ilgili olarak orada nöbet tutan stoperin bir saniye bile gözünü kapatma şansı yok. Ya bir sola bakayım dediğin an adam neydi şarkı? Şarkıyı söylemeye başlıyor. Şarkısı var ya. Ha, söylenmedi hiç onu söyleme.
Söylenmedi hiç.
Yani
Şey işte
Evet.
çok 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 tehlikeli bir adam yani.
Beşiktaş maçında attığı gol.
Sayıs mesela.
Bir an uyuttu yani.
Evet.
Alanya maçında da yaptı aynısını.
Mesela Fenerbahçe'ye attığı gol var ya. Ben statta göremedim. Sonradan ağır çekimde gördüm. Göğsünden ya da kafasından yere inerken yere değmeden vuruyor Serkan. Yani yere değse zaten orada Fener savunması kapatacak. Yani ya bu çok acayip bir adam.
Ya da sekecek top gidecek. Ya meziyetleri çok üst düzey.
Dolayısıyla hem
Bir de o şeyi bütün sezon oynamayarak yaptı bu arada. Bu yaptığı işleri de.
bravo bravo. Daha sonradan geldi. Daha form tuttu.
Yani neredeyse ligin ikinci yarısında falan böyle.
Evet.
Hatta son bölümde oynamaya başladı.
Yani bir güneş gözlüğünü takıp gol atmadığı kaldı yani. Hani o kadar rahat adam ya. Bak o kadar rahat yani sahada. Dolayısıyla ben bir de son olarak 10 milyon euro bizim için fazladır. Bizim ligimiz için fazladır ama Icardi için fazla değildir.
Evet. Rakamlarını da söyleyeyim sana, az önce sordum. Ligde 22 golü var. 7 asisti var.
Hayır.
Kupada da birer gol, birer asisti var. Yine baktığımızda totali 26 maç, 23 gol, 8 asist. Yine oldukça yüksek bir rakama geliyor. Tabii bu sezon şansı biraz Valencia'nın olmasıydı. Yeni dönemde Valencia yok.
Şey var mı? Önünde toplam oynadığı dakika.
Toplam dakika 2009 dakika oynamış.
2009'u maç başına hesapla aslında tüm bunları 22-23 maçta yapmışa denk geliyor.
Evet.
Tabii.
Hani 38, 39, 40 maça da denk
Çok efektif.
Evet.
gelmiyor.
Çok efektif bir adam yani.
Hı hı.
Evet, böyle bir durum var. Şimdi maaş olarak yüksek ama siz vitrin oyuncu zaten böyle getirebilirsiniz. Bir yanda 30 milyon euroluk teklifler var. Yani Avrupa'dan da talipleri vardı bu arada.
Baba 30 milyonu nasıl reddetti?
Yani evet.
Ya ben bu şimdi bir şey söyleyeceğim.
3 yıl için 100 milyon euro.
Ben tabii şöyle hani birçok farklı kişi bu haberi yaptı.
Büyük sevgi ya.
Yani Galatasaray'ı takip eden arkadaşlarımız, takip etmeyen arkadaşlarımız, eski futbolcu olan yorumcu arkadaşlarımız, abilerimiz.
Belli ki gerçek bu yani.
Yani şimdi yani böyle bir durum var. O çok ilginç yani.
Öyle ben Galatasaray'ı takip etmiyorum normalde biliyorsun.
Evet.
Ama Icardi'nin bu anlamda Türkiye'ye getiren ekipten aldığım bilgiye göre, yabancı taraftan aldığım bilgiye göre.
Sadece sen söylemiyorsun yani.
Evet. Ya ben bunu mesela ilk söylediğimde biraz garip karşılandı ama sonrasında Galatasaray'ı takip eden başarılı gazeteciler de yine benzer şeyleri bahsetti.
Hani birçok
Bu anlamda Erden Timur'un da bir açıklaması vardı. Yüksek teklifler aldığını o da açıklamıştı. Ya tabii ki yüksek rakamlar bunlar. 3 yıl için 100 milyon euro diyorsunuz. Çok ekstrem rakamlar bunlar. Ama oyuncunun maddi anlamda çok büyük bir problem yaşadığını zaten söyleyemeyiz. Zaten uzun yıllardır yüksek maaşlar alan bir isim. Burada Türkiye'de gördüğü sevgi bambaşka bir seviyede. Yani daha önce mesela Paris Saint-Germain'de böyle bir şey göremezsiniz. PSG'de Messi bile yuvalandı.
Evet.
Yani Inter'de göremezdi aynı şekilde. Yani tabii ki İtalyanlar biraz daha bize yakın.
orada da taraftarla problem yaşadı zaten.
Evet, problemler yaşadı. Orada biraz tribün liderliği hatta falan.
Yani son evet.
Ama Galatasaray'da yani Türkiye'de özellikle taraftarın yıldız oyuncuya bakışı çok farklı. İlk andan itibaren o konuşmadan bile olsa o bağ kuruluyor. Icardi'yle de Galatasaray taraftarı bu bağı kurdu. Yani her maçtan sonra işte tribünden bayrağı alıp sallaması, işte adına şarkılar söylenmesi.
Şampiyonluk kutlaması, Okan Buruk'u sırtına alması falan.
Evet, aynen öyle. Yani bunlar böyle çok eşine rastlayabileceğimiz durumlar değil. Tabii ki sevgisi var ama siz biraz da keseyi açmanız gerekiyor. Eğer aslan besliyorsanız ne yediğine bakmayacaksınız. Böyle bir tabir var. Icardi için şu anda cuk oturan bir şey.
Bu aralar bunu çok duyuyorum.
Ve böyle de bir fedakarlık yapmışken 10 milyon euroluk rakam kendisine helal hoş olsun demek gerekiyor. Sadece Galatasaray için söylemiyorum bunu. Aboubakar da bu arada Icardi'nin kalmasını istiyor. Çünkü yarışacağı oyuncu ne kadar üst seviye olursa oyuncu da o kadar motive olur.
Tabii şimdi herhalde.
Dzeko'nun da ben eminim ki Icardi'nin Türkiye'de olması, oynaması Dzeko'nun burayı tercih etme sebeplerinden bir tanesi olmuştur bence.
Yani Icardi'nin varlığı bence birçok transferi kolaylaştırıyor. Paredes transferi de bunlardan biri. Yani sadece saha içi etkisi değil, saha dışında da bence transferlerde önemli rol oynuyor.
Evet.
Hatta Ali Naci Küçük demişti, Paredes'in transferi Icardi'ye de bağlı biraz diye.
Tabii.
İnsanlar bildikleri yere, işte arkadaşların başarılı oldukları yere gelmek istiyor. Dolayısıyla 10 milyon, 9 milyon, 9,5 milyon ben bir oyuncu eksik alırım, o parayı Icardi'ye veririm.
Ya şöyle bir şey, şunu ekleyeyim ben de yani Icardi'ye neden 10 milyon verdiniz demiyorum. O 10 milyonun hesap kitabının ve onun finansının doğru yapılması gerektiğini, yoksa Galatasaray'a zarar vereceğini söylüyorum. Yoksa Icardi'ye 10 verilir mi verilmez mi değil. <clears throat> Onu da Galatasaray'ın profesyonellerinin doğru yaptığına inanmak zorundayız. Aksi halde Galatasaray'a çok sıkıntı çıkar bu Galatasaray'ın geleceğiyle ilgili.
Evet.
Bir de Icardi konusunda şöyle bir şey var. Sen anlatınca şimdi ben de kafamda canlandırdım. Ya gerçekten bu adam Inter'de hani çuvalla gol atarken tribünle falan böyle papaz oldu. Sonra işte Sampdoria sonrası dönemde işte Wanda ile tanışması, orada Maxi ile papaz oldu. Paris Saint-Germain'de hiç kabul görmedi. Ki zaten az önce sen dedin, Messi'yi yuvalayan, Mbappe'yi falan giderse gitsin tavrını gösteren bir takım. Arjantin milli takımında yok. İşte bu Maxi ve Messi ile Maxi Lopez'in arasının iyi olmasına yoruyorlar onu.
Evet.
Adam gerçekten şu ana kadar bizim bildiğimiz kadarıyla en azından 3 yerden sevgi görmüş. Bir, kendi biyolojik doğduğu büyüdüğü ailesinden görmüş. 2, Wanda'dan görmüş. 3, Galatasaray'dan görmüş. Ve bu adam bu üçüyle beraber yaşamaya çalışıyor.
Evet.
Yani kendi ailesiyle beraber, işte doğduğu ailesi, sonra kurduğu ailesiyle beraber. Bir de şimdi sportif ailesini buldu diyeceğiz o zaman. Yani 100 milyonu reddedip Galatasaray'da kalıyorsa burada da bu sevgi ona da yeni bir spor aradığı, İtalya'da, Fransa'da bulamadığı sportif aileyi o zaman Galatasaray'da, Türkiye'de buldu. Galatasaray taraftarı da gerçekten çok seviyor.
Evet.
Yani özellikle çocuklarda inanılmaz bir sevgi var. Benim iki tane yeğenim var Adana'da.
Allah bağışlasın.
Eyvallah. İkisi de Beşiktaşlı normalde. Bir tanesi ufak olan Göktürk çok futbol oynuyor. Ya çocuk Beşiktaşlı, tamam mı? Yani top oynuyor, gol atıyor. Golden sonra dönüyor, Icardi hareketi yapıyor. Oğlum diyorum sen Beşiktaşlısın, Aboubakar yap, gel Aboubakar Cenk yapalım. Ya tamam diyor, gol atınca böyle diyor. İşte o kadar çocukların psikolojisine girebiliyor, etkileyebiliyor, pozitif üzerlerinde etki bırakıyor. Ha, Galatasaraylı yapamadı. O şimdilik hala Beşiktaş'ta devam ediyorlar Aboubakar'ın sayesinde ama bu sene belli olmayabilir yani. Çocukları kandırabilir.
Çok acele etmesin. Belki Aboubakar <laughs> vites arttırır yeni sezonda diyelim.
Olabilir.
Ve İkas'ın sunduğu transfer dosyasında Galatasaray bölümünü kapatıyoruz.
Şimdilik iyiler.